Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli hocalarımız, kıymetli misafirler. Çanakkale Cephesi'nde Süvari Birliklerinin rolünden bahsetmeye çalışacağım biraz. Vaktimiz yettiği süre içerisinde. Şimdi 1908 yılında, 20. yüzyılın başında belirlenen nizamnamelere göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 3 sınıf karşımıza çıkıyor. Bunlar özellikle süvari, piyade ve topçu olarak gözükmekte. Şunu unutmamamız gerekiyor. Muharip ve gayri muharip sınıflar olarak ikiye ayrılan gruplar içerisinde süvari birlikleri Birinci Dünya Savaşı'ndan öncesinde ve sonrasında hava kuvvetlerinin etkin kullanımı, bunun yanı sıra ateşli silah kullanımının artması gibi nedenlerle süvari birliklerinin önemi bir nebze olsun azalıyor. Şimdi ilerleyen dönemlerde görselde görmüş olduğunuz Urfa Suruç'ta teşkil olunan Osmanlı Süvari Alayı ve Zabıtanına ait bir görsel. Burada hafif süvarileri görüyoruz. Hamidiye Aşiret Süvarisi deniyor. Üstünü şurada karalamışlar. Burada Osmanlı Süvari Alayı diye belirtmişler. Bunlar genellikle hafif aşiret süvarileri olarak karşımıza çıkar. Bunların atlarının da niteliği farklı. Yani ağır süvarinin, kıta süvarisinin ve hafif süvarilerinin atlarının yerden yüksekliği de farklı. Burada ilerleyen dönemlerde Osmanlı ordusunun Dünya Savaşı öncesinde mevcudu %15'lere kadar çıkıyor süvari mevcudu. Tabii süvarilerin taşıdığı özellikler arasında şöyle bir fark var. Ben izninizle böyle çekeyim. Süvarilerin taşıdığı özellikler arasında şöyle farklar var. Süvarilerin bindikleri binek hayvanlarının yerden yüksekliği onların da sınıfını fark ettiriyor aynı zamanda. Yani hafif, kıta ve ağır süvari olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 20. yüzyılın başlarında hafif süvariler etkindi ama Dünya Savaşı'nda kıta süvarilerini görüyoruz. Burada Balkan Muharebeleri esnasında Çatalca ve Bolayır Muharebelerinde keşif kollarımızı görüyoruz. Yani keşif kolları burada sahayı tanımaya çalışıyorlar. Zaten süvari muharebesinin en etkin tarafı süvariler keşif, gözetleme, emniyeti sağlama, arkadan gelecek olan orduya imkan sağlama gibi görevlerle aktif.
Yine seferberlik ilan edildiği zaman seferberlikle beraber süvarilere de bir takım yaptırımlar belirleniyor. İşte bir nolu ordu emirnamesinde olduğu gibi bunların günlük yürüyüş mesafeleri farklı. Süvarilerinki farklı, piyadelerinki farklı. İşte mesela bir günlük süvarinin yürüyüş ortalaması 80 kilometre. Yani bu yürüyüş dediğimiz atlı yürüyüş. 24 saat, 48 saatlik ise 100 veya 130 kilometre kadar değişiyor. Yani süvarilerden beklenen bir husus var. Süvariler cepheye intikal ettiği zaman ya da muharebeye geldiği zaman onlardan şu bekleniyor. Arkadan gelecek olan orduya zaman kazandırmak, düşmanın geçeceği yolları tespit etmek, keşif ve gözetleme, aynı zamanda da posta ve ulaşım, haberleşme olayında da süvarilere etkili. Seferberliğin ilan edilmesinin ardından 3. Kolordu, 25 Mart'ta da 5. Ordu özellikle güçlenip kurulunca bu görselde görmüş olduğumuz 4. Mızraklı Süvari Alayı Tayfur bölgesini korumakla mükellef, korumakla görevlendiriliyor. Şimdi süvari alaylarında şöyle bir durum var. Bir süvari alayı ve ardılları Tugay'ın içerisinde. Şimdi birazdan göreceğiz. Yine arşivde araştırma yaparken edindiğimiz bir süvari. Tabii süvarinin özellikle bir numaralı emirde şöyle bir vurgu var. Sisli havalarda dahi süvarilerin keşif yapması, ileri mevzilere hareket etmesi ve arkadan gelenlere imkan sağlaması isteniyor. Ve burada tırnak içinde vurguladığımız mevzi uzunluğu, kanatların sınırları ve ileri mevzilerin olup olmadığına yönelik süvariler keşifle görevlendirilir. Süvarilerden beklenen aslında bu. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun nitelikli bir askeri sınıfı kuruluştan daha sonra işte 1. Murat döneminde teşkil edilen ve yıllar içinde nitelik kazanan, niteliği farklı boyuta gelen süvari sınıfı her zaman iyi vazife ifa etmiştir. Burada şunu da vurguluyorlar. Sizler yani süvariler piyade ve topçuya imkan sağlayın. Onlar sizin sayenizde, keşif harekat sayesinde daha rahat etsinler diye. Şimdi burada özellikle piyade ve topçu hareketine engel olmayacak şekilde süvarinin harekatını, hareketini yapması isteniyor. Ve vurgulanan hususlardan bir tanesi şunu söylüyorlar komutanlar verdikleri emirlerde. Düşmanla irtibatınızı asla kesmeyin. Yani düşmanla irtibatı kesmemekten kasıt şu. Düşmanın yürüyüş mesafelerini, geçtiği yolları mutlaka bize bildirin. Yani öncü kuvvetler olarak karşımıza çıkmakta.
25 Mart 1915 tarihinde teşkil edilen 5. Ordu'nun içerisinde Bağımsız Süvari Tugayı. Şimdi Bağımsız Süvari Tugayı'nın bir takım özelliklerinden bahsedeceğim. Bağımsız Süvari Tugayı'nın temel görevi Bolayır'ın doğusundan Enez'e kadar olan kısmın korunması, saklanması, hatta bizim arşiv belgelerinde de olsun, kaynaklarda olsun örtme olarak da geçiyor. Yani bu bölge. Şimdi Keşan'ın güneyinde, yani cenubunda teşkil edilen bu 4. Süvari Alayı'nda şöyle bir vurgu var. 4 bölüklü, 17. 7. ve 13. Süvari Alayları ile Keşan Jandarma Tugayı'ndan oluşturuluyor. Bu Bağımsız Süvari Tugayı'nın görseliymiş. Komutanları burada, Hamdi Bey, ortada. 7, 11 ve 13. Süvari Alayları Bağımsız Tugay'a bağlı olarak bu bölgede, yani Keşan'ın kuzeyinde ve bölgeyi savunmak, bölgeden istihbarat sağlamak, bölgeyi güvence altına almak için vazife yerine getiriyorlar. Bu görmüş olduğumuz görselde 5. Ordu'nun harp ceridesinden alınmadır. Dikkat edin, Müstakil Süvari Livası'nın 7. ve 13. alaylardan oluştuğunu ve kumandanının da Kaymakam Hamdi Bey olduğu vurgulanıyor şurada. 5. Ordu'nun harp ceridesinde. Şimdi süvari alayları, süvari birlikleri, atlı süvariler, az önce ifade ettiğim gibi posta, haberleşme, bu olay esnasında daha fazla aktif görev yapıyorlar. Yani birlikler arasında haberleşmeyi hızlandırmak, bunu sağlamak, hızlı haberleşme çünkü telefon, telgraf hatları zarar görebiliyor. Bunu kim sağlayacak? Bunu atlı süvariler sağlıyor. Ve genellikle 2-3 kilometrelik kısa mesafelerde hızlı bir haber intikali için süvarileri görüyoruz. Şimdi Çanakkale Muharebelerinde süvari birliklerin bulunduğu mevkiler bu şekilde. Ancak burada önemli olan husus Saros grubu. Yani 5. Ordu'ya bağlanan Saros grubu. 25 Nisan'dan itibaren nerelerde nasıl vazife yapmış ve esasında Çanakkale'de süvari birliklerinin en etkin ve aktif rolü 2. Anafarta Muharebesi esnasında yaşanmıştır. 21 Ağustos'ta Mustafa Kemal Bey'in emri doğrultusunda Silivri'den hareket eden 11. Süvari Alayı Anafarta Muharebesi'ne katılıyor ve muharebede İngilizlerin durdurulmasında etkili oluyor. Yani Çanakkale Savaşları'nda aktif ileri harekat olayları 2. Anafarta'da. Yine farklı bir şekilde daha net görseli burada Hamdi Bey'i görüyoruz. 5. Ordu Müstakil Süvari Livası.
Şimdi Despot Limanı ile Koyun Limanı arasında ve Tayfun Köyü hakim noktada şurada gözetleme mahallerini görmekteyiz. Sorumluluk sahalarının gözetlenmesini sağlarlar ve keşif, emniyet temel vazifeleri arasındadır. Yani süvarilerden beklenen görevleri Çanakkale Süvari Alayları incelediğimiz harp raporlarında harfi harfine uygulamıştır. Yani emir komuta kademesinin sağlıklı işlemesinde süvariler etkin bir rol oynamıştır diyebiliriz. Şimdi Anafarta Muharebesi esnasında, yani 2. Anafarta'da 11. Süvari Alayı'nın komutanı Esat Bey. Esat Bey'in Atatürk Anafarta Muharebatı'na ait tarihçe kitabında da kendisinden iltifatla bahsediyor. Yani aldığı emir üzerine cepheye aniden intikal etti ve bir süvari komutanından bekleneni harfiyen yerine getirdi diye kendisine oldukça iyi bir şekilde anlatmıştır. 21 Ağustos'ta bakın Sivri'den uzun hızlı Gümbürdek Bayırı, Çamlıteke'de ve burada 11. Süvari Alayı'nın İngilizlerin İsmailoğlu Tepe ve Yusufçuk Tepe bölgelerine gelmelerini engellemeye çalıştığını söyleyebiliriz. Ve yine az önce ifade ettiğim gibi bakın Mustafa Kemal Bey burada Esat Bey'i ciddi anlamda iltifat ediyor kendisine ve manevra gücünü, üstün manevra gücünü çok iyi bir şekilde kullandığını vurgulamıştır. Tabii zamanımız da kısıtlı olduğu için tam olarak 2. Anafarta Muharebesi'ne tam giremiyoruz. Ancak bu Çanakkale Muharebelerinde süvari alayının aktif hareket ettiği muharebedir. 2. Anafarta Muharebesi. Yine bakın burada daha detaylı yürüdükleri mesafe. 12. Tümenle 7. Tümen arasına giriyor 11. Süvari Alayı ve burada İngilizlerin durdurulmasında ciddi anlamda bir vazife yerine getiriyor. 22 Ağustos tarihinde 5. Ordu'ya göndermiş olduğu raporda da Mustafa Kemal Bey süvari alayını Büyük Anafarta'da beklettiğini vurguluyor. Yani süvari alayı şu an ihtiyatta bekliyor diye vurguluyor ve 21 Ağustos'tan bahsederken de verdiğim emir üzerine derhal hareket eden Esat Bey ve onun kahraman askerlerini takdir ettiğini vurgulamıştır. Şimdi genel bir değerlendirme olarak bakacak olursak Çanakkale Kara Muharebelerinde süvari birlikleri 21 Ağustos 1915 2. Anafarta Muharebesi'nde aktif rol oynamıştır. Bunun haricinde yaya olarak da görev yapan süvariler vardır. Süvariler keşif, gözetleme, Ana orduya rapor verme, yine düşmanın geçeceği yolları tespit ve bu yollar üzerindeki mahalleri bildirme gibi görevler üstlenmişlerdir. Hatta bazen emirler veriliyor. Ağustos ve Temmuz 1915 sürecinde süvarilerin bomba taşımamaları isteniyor. Yani bazen atlı birlikler bomba götürüyorlar. Bu tehlike vurgulanıyor. Kendilerinin daha dikkatli, daha ihtiyatlı olması gerektiği kendilerine söyleniyor. Bu da önemli. Ve süvari birlikleri Çanakkale Muharebelerinde Emir Komuta Kademesi'ne ciddi anlamda riayet edip muharebelerde etkin bir şekilde rol almışlardır. Ama dediğim gibi süvari alaylarının tarihçesi çok eskiye dayanıyor. Yani devletin aslında hafızasında süvariler her zaman kahraman bir askeri birlik olarak bilinmektedir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.